Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü de lezzeti de harika olan, çok hafif ve çok lezzetli, ayrıca da çok pratik bir tatlı olan bardak tatlısı yapacağız. Eğer sütlü tatlıları seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hiç vakit kaybetmeden yapımına geçiyorum. Evet, muhallebimizin malzemelerini tenceremize alarak başlayalım. Küçük bir tencereye üç yemek kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı da unumu alıyorum. Ve şimdi üzerine bir su bardağı da şeker ilave ediyorum. Şeker miktarınızı damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer tatlılarınızı çok şekerli seviyorsanız bir miktar daha ilave edebilirsiniz. Ben yerken biraz daha ilave etsem iyi olurmuş dedim. Fakat ben tatlıları çok şekerli sevdiğim için. bir litre de sütüm var. İlk etapta sütümden bir miktar ilave ediyorum ve tüm malzemelerim çözülene kadar çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve kalan sütümün de hepsini ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, muhallebimi sürekli karıştırarak pişirdim. Kaynamaya başladıktan sonra bir dakika daha kaynattım ve altını kapattım. Altını kapatır kapatmaz şimdi içerisine bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı ya da margarin de olur, tercih sizin, ilave ediyorum. iki pakette vanilyam var. Vanilyamı da ekledim ve çırpma teliyle yağım iyice eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Pişirirken de şimdi de çok güzel karıştırmamız çok önemli. Muhallebimizin pürüzsüz bir kıvamda olması için ben şimdi muhallebimi güzelce karıştırıyorum. Muhallebimi karıştırdım ve bir kenara kaldırdım. Muhallebim soğumadan hemen acele bir şekilde bardaklarımı da hazırladım. Ben gördüğünüz gibi klasik su bardağı kullandım bu sefer. Fakat ince uzun su bardakları da kullanabilirsiniz. Şimdi bardaklarımın hepsini ıslatıyorum. Daha sonra muhallebimizi kolaylıkla çıkarabilmek için her yerini güzelce ıslattığımızdan emin olalım. Evet, bardaklarım da hazır. Artık muhallebimi dökebilirim. Muhallebim soğumadan hemen rahatlıkla dökebileceğim bir kaba aldım. Şimdi ıslatmış olduğum su bardaklarıma dolduruyorum. Söylemiş olduğum gibi ben klasik su bardağı kullandım bugün. Fakat siz dilediğiniz şekillerde bardak ya da fincanda kullanabilirsiniz.
Evet, ben dört su bardağımı da doldurdum. Kalan muhallebimi de görmüş olduğunuz gibi Türk kahvesi fincanlarımı aynı şekilde ıslattım ve tam doldurmayacak şekilde fincanlarıma koydum. Şimdi oda ısısına gelmeleri için biraz bekliyorum. Muhallebilerimi bu şekilde biraz beklettim ve oda ısısında iyice ılınmış oldular. Şimdi tüm bardaklarımın üzerini streç filmle kapatıyorum. Buzdolabına kaldırdığımızda muhallebilerimizin kurumaması için. Ben aynı şekilde tüm bardaklarımın ve fincanlarımın üzerini streç filmle kapatıp daha sonra bir gece beklemek üzere buzdolabına kaldırabilirim. Evet, tatlılarımı bir gece buzdolabında beklettim. Şimdi streç filmini açıyorum ve muhallebimizi bardaktan çıkartabiliriz. Parmağımla hafifçe bastırarak muhallebimin bardaktan ayrılmasını sağlıyorum. Muhallebimle bardağın arasına hava gönderiyorum diyebilirim. Muhallebimiz bardaktan çok kolaylıkla çıkıyor. Hiç şüpheniz olmasın. Hiç zorlanmayacaksınız. Eğer bardaklarınızı çok güzel ıslattıysanız. Gördüğünüz gibi hafifçe bastırıyorum ve muhallebim bardaktan ayrıldı bile. Muhallebimi bardaktan çıkarmadan önce tabağıma bir miktar ıspanaklı kekimden koyuyorum. Muhallebimi tabağıma koyduğumda yapışmaması için. Evet, muhallebim hemen düştü gördüğünüz gibi. Ve tabağıma alıyorum. Gerçekten harika bir dokusu var. Çok da hafif bir tatlı. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bugün muhallebilerimi robottan çekilmiş ıspanaklı keke bulayacağım. Bir miktar da Hindistan cevizi kullanıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Fakat siz her tarafını Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Ya da istediğiniz gibi fındık kırığı olabilir. Değişik pasta süsleri de kullanabilirsiniz. Muhallebimi kesiyorum. Dilediğiniz büyüklüklerde kestikten sonra sadece muhallebimin üst yüzeyini Hindistan cevizine buluyorum. Ve daha sonra kalan bütün yüzeylerini de ıspanaklı kekime batırıyorum. Evet, bir muhallebimizi daha çıkartalım isterseniz. Streç filmimi açıyorum. Parmağımla hafifçe bastırarak muhallebimin bardaktan ayrılmasını sağlıyorum. Bardaklarımızı çok güzel ıslattığımız için muhallebimiz bardağa yapışmamış bile zaten. Evet, hafifçe bardağıma hava girmesini sağlıyorum ve bardağıma giren hava bardağımın dibine ulaştığında muhallebim rahatlıkla ayrılıyor.
Evet, şimdi ters çeviriyorum ve dikkatli bir şekilde muhallebimin düşmesini bekliyorum. Ve muhallebimi hafifçe ıspanaklı kek serpmiş olduğum tabağıma alıyorum. Dilediğiniz büyüklüklerde kesebilirsiniz. Kesmeden önce bıçağımızı temizleyelim. Bir de suya batırırsanız çok rahat keseceksinizdir. Bıçağımı temizledim, suya batırdım ve kesiyorum. Daha sonra muhallebimin bir yüzünü Hindistan cevizine, diğer kenarlarını da ıspanaklı kekime buluyorum. Fakat söylemiş olduğum gibi her tarafını Hindistan cevizine bulayarak da yapabilirsiniz. Ve bu şekilde tüm muhallebilerimi tamamlıyorum. Evet, fincanlardaki tatlılarımı da aynı şekilde çıkartarak her yerini Hindistan cevizine buladım. Fakat çıkmamakta inat eden bir tatlım var ve onu da size göstermek istiyorum. Böyle bir durumla karşılaşırsanız kenarından hafif bir şekilde bıçakla geçerek rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi ters çeviriyorum ve gördüğünüz gibi hiçbir bozulma olmadan tatlımız düştü. Ve fincan tatlılarımın da her yerini Hindistan cevizine buluyorum ve daha sonra tatlılarımı servise hazırlayabilirim. Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Eğer hafif ve sütlü tatlıları seviyorsanız bu tarif tam da size göre. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hem çok pratik, hem çok lezzetli, hem de çok hafif bir tatlı. Bugünlük de benden bu kadar. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.